Merhaba mitoloji ve edebiyat meraklıları. Aslında daha deminden beri beş dakikadır konuşuyorum ama kaydetmediğimi fark ettim ve en başa döndüm. Burası Eternal Echoes, yani Sonsuz Yankılar ve hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirteyim ki bu podcast Eternal Echoes adlı İngilizce podcast'imin Türkçe bir çevirisi. İngilizcesi her cuma akşamı ilk Spotify'da, sonra cumartesi sabahı Apple Podcast'te yayınlanır. Türkçe versiyonu, yani bu versiyonu ise her salı ilk Spotify'da ve çarşamba da Apple Podcast'te yayınlanır. Bu podcast'in bir blogu da var aslında ve bunu size kodlayarak söyleyeceğim. İlk önce normal bir şekilde okuyorum. Eternal kısa çizgi Echoes kısa çizgi Myths çoğul, e, çoğul yani sonuna S koyuyoruz, nokta blogspot nokta com. Kodlayarak söylüyorum şimdi. Edirne, Tekirdağ, Edirne, Rize, Niğde, Adana, Lüleburgaz kısa çizgi. Edirne, Can, Hasan, Ordu, Ezgi, Samsun, e, kısa çizgi, Malatya, Yozgat, Tekirdağ, Hakkari, Sivas nokta blogspot nokta com yani nokta com. Biraz garip bir kodlama oldu ama neyse. Instagram'da da varım. Orada da aynı kodlama geçerli. Eternal alt çizgi Echoes alt çizgi Myths. Haydi biz konumuza geçelim. Ben Bilge ve bugün sizlerle birlikte Prometheus'un başına gelenleri konuşacağız. İnsanlığa ateşi getirip kendisi cehennem gibi bir hayat yaşayan Prometheus'a hepimiz bir alkış gönderelim. Eğer elleriniz yanmadıysa tabii. Prometheus, Yunan mitolojisinin belki de en asi figürlerinden biri olabilir. Kendisi bir titan. Ama öyle dağları taşları yerinden oynatan tarzda değil. Daha çok tanrılara rağmen insanlara fayda sağlayan bir tip. Zeus'un yasakladığı ateşi Olimpos'tan çalıp insanlara hediye ettiğinde aslında yalnızca bir ateş çubuğu değil, bir medeniyet kıvılcımı verdi. Kimi edebiyatçı onu insanların eğitmeni olarak yorumluyor. Bunun nedeni ise insanlığa ateşi sunarken aynı zamanda onları aydınlatıyor. Ama ne oldu? Zeus bir işe çok sinirlendi ve Prometheus'u bir kayaya zincirletti. Üstelik her gün bir kartal gelip ciğerini yedi. Bu çok acıklıydı çünkü belki ölse rahatlardı. Ama hepimiz biliyoruz ki böyle bir şey mümkün değil ve Prometheus her gün bu ıstırabı çekti. Öf, tamam, midem kalkmıyor. Devam edelim. Yani mitoloji tarihindeki ilk sonsuz döngüde acı çekme hikayesini Prometheus'a veriyoruz.
Prometheus burada bir Groundhog Day, yani bugün aslında dündü filmi karakteri gibi. Ama gününü tekrar yaşamak yerine her gün tekrar tekrar ciğer kaybediyor. Prometheus'un hikayesi öyle güçlü ki Mary Shelley bile ondan ilham aldı. bin sekiz yüz on sekizde yazdığı Frankenstein'ın alt başlığı Modern Prometheus. Burada Doktor Frankenstein'ın yasak bilgiye erişme çabası ve sonuçlarının trajikliği Prometheus'un hikayesini çağrıştırıyor aslında. Tabi fark şu. Prometheus insanlığa iyilik yaparken cezalandırıldı. Doktor Frankenstein ee, biraz daha bencil nedenlerle hareket etti. Sonuç, insanlığın en meşhur bilim kurgu canavarını yaratmış oldu. Prometheus ateşi verdi, Frankenstein hayat verdi. Biri mitolojinin ilk kahramanı, diğeri gotik edebiyatın en ikonik karakterlerinden biri oldu. Ama ikisinin de ortak noktası var. Bilgi güçtür ama aynı zamanda lanet de olabilir. Çoğumuz Harry Potter'ı izlemiştir. Çocukken izlediğimde Severus Snape beni hep korkutmuştu. Ama büyüdükçe fark ettim ki bilgiye sahip, fedakar ama bedelini ağır ödeyen bir karakterdi o. Dışarıdan soğuk ve acımasız görünse de aslında büyük bir fedakarlık yaparak Harry'i koruyordu. Şimdi ben ölüm oldum. Dünyaların yok edicisi. Söz tanıdık geldi mi? Oppenheimer filmi iki bin yirmi üç yapım ve birçok akademi ödülü almış bir film. Bu söz onun da tıpkı Prometheus gibi bilgiyle lanetlenmiş biri olduğunu düşündüğünü gösteriyor. Çünkü bir yandan bilim adına büyük bir keşif yapmıştı ama diğer yandan insanlığın kaderine korkunç bir şey bırakmıştı. Prometheus'un ateşi insanları aydınlattı ama cezalandırıldı. Oppenheimer'ın atom ateşi ise dünyayı değiştirdi ama ona büyük bir vicdan azabı getirdi. Şöyle bir antitez var aslında. İnsanlığa yardım edeyim derken onların hayatını da zorlaştırmış. Nasıl mı? Prometheus'un insanlara ateşi vermesiyle birlikte altın çağ sona ermiş ve gümüş çağ başlamış. Hesiodos insanlık çağını beşe bölmüş. Bunlardan bir tanesi altın çağ. Peki bu beşe bölmeyi işlemini hangi eserinde yapıyor? İşler ve Günler. Fransızca olarak çevirirsek Travaux et les Jours eserinde belirtiyor. Altın çağda Kronos'un yönetimi var ve insanlar zahmetsiz, mutlu bir şekilde yaşıyorlar. Ölüm yok, hastalık yok, savaş yok. Resmen harika. Peki gümüş çağda ne oluyor? Zeus'un yönetimiyle birlikte insanlar daha uzun süre çocuk kalıyor. Ancak sonra ani ve acı dolu bir hayat yaşıyorlar. Tanrılara saygı duymaz hale geliyorlar ve baş kaldırmaya başlıyorlar. Çünkü artık yeterli bilgiye sahipler. Prometheus onlara bu bilgiyi vermiş ve tanrılara baş kaldırıyorlar. Tanrılara baş kaldırırsan ne olur? Onlar da sinirlenmeye başlar ve seni ezerler.
Tunç çağına geldik. Tunç çağı savaşçı ve güçlü insanların yaşadığı ancak sürekli savaş ve şiddetin hüküm sürdüğü bir çağ. Kahramanlar çağında ne oluyor peki? Truva Savaşı gibi destansı olayların yaşandığı bir dönem. Yani insanların kahramanları olmaya başlıyor ve aynı zamanda yarı tanrılar da bu dönemde ortaya çıkmaya başlıyorlar kahraman figürü olarak. Demir çağa gelirsek Hesiodos'un kendi yaşadığı çağ, çile, adaletsizlik ve sefaletle dolu bir dönem. Prometheus, Zeus'tan ateşi çaldığında insanlara büyük bir güç vermiş oldu. Ancak bu Zeus'un öfkelenmesine ve insanlığı cezalandırmasına yol açtı. Zeus, Pandora'yı yaratarak hastalığı, kıskançlığı ve ölümü insan dünyasına saldı. Pandora da ilk kadın figürü bu arada. Bu apayrı bir konu. Buna diğer bölümlerde değineceğim. Bu yüzden Prometheus'un ateşi getirmesi, insanların altın çağdaki saf ve mutlu hayatını kaybetmesine ve daha zorlu çağlara geçmesine neden olan olaylardan biri olarak görülür. Prometheus'un kaderi bize ne öğretiyor peki? Bazen iyi niyetle bile olsa kuralları çiğnemenin bir bedeli olabilir. Ama diğer yandan bu bedeli ödeyenler insanlığın ilerlemesini sağlarlar. Mesela Galileo, teleskopuyla yıldızlara bakıp dünya merkezli evren modelini yıkarken modern Prometheus'lardan biri oldu. Ve tabii ki her öğrenci sınava son gece çalışırım zaten bir şey olmaz dediğinde ve sonrasında da pişman olduğunda kendi küçük Prometheus hikayesini yazmış olur. Ama burada cezayı Zeus değil, öğretmen veriyor biliyorsunuz. Prometheus yalnızca bir mitolojik figür değil. O bizim içimizdeki merak, bilim aşkı, sanata duyulan ilham. Ve burada da gene tanrısal bir figürün yani mitolojinin yaşadığını görüyoruz. Bu yüzden biz bu podcast'i sonsuz yankılar olarak adlandırmıyor muyuz? Sonsuz bir şekilde anlatmaya devam ediyoruz nesilden nesile ve hatta bazılarının karakteristik özellikleri halka geçmiş durumda. Prometheus ne dedik burada? Prometheus yalnızca bir mitolojik figür değil, o bizim içimizdeki bir merak duygusu, bilim aşkı ve sanata duyulan ilham. Onun mirası her yaratıcı fikirde ve her devrim niteliğindeki keşifte yatıyor. Ama unutmayın, bilgiyle ateş arasında ince bir çizgi var. Yanlış kullanırsanız eliniz yanabilir, dikkat edin. Şunu da söylemeden edemeyeceğim. Çünkü çoğunuzun aklına takıldı eminim. Prometheus Kafkas dağlarından Herakles tarafından kurtarıldı. Hani demiştik ya, ciğeri her gün yeniyor, yeniyor, yeniyor diye. Istırap çekiyor diye. Prometheus orada kalmadı. Merak etmeyin, Prometheus'u kurtardı Herakles. Peki Herakles kim? Yani buna Herkül de diyebiliriz. Zeus'un çocuğu. Görüyorsunuz ki tanrıların bile onlara zıt ve bazen laftan anlamayan çocukları olabiliyor.
Ben Bilge Çetin. Bu haftalıkta mitolojik maceramızın sonuna geldik. Eğer Prometheus'a gerçekten teşekkür etmek istiyorsanız bir mum yakın. Ama lütfen yangın çıkarmayın. Sonsuz yankılar peşinde. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.